Selamlar arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kara Hasatlı Velkoz oynayacağız. Karahasat biliyorsunuz ki değişti, ondan bahsedeceğim. Öncelikle videoyu bir beğeni bırakıp bana destek olabilirsiniz arkadaşlar, videonun daha fazla izlenmesi için. Bu arada 20.000 RP çekilişimiz var. Bu videodan 2 video sonra büyük olasılıkla onu da açıklayacağım. Katılmak istiyorsanız çekiliş linki videonun altında olacak. Aynı zamanda girdiğim rünler videonun altında olacak. Oradan da rünlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Karahasat Velkoz. Tamamen Velkoz'u anlatarak oynayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz sezon 6'da ben Challenger birincisiydim. Yani Challenger birincisi olarak bitirdim. Velkoz'un çok büyük katkısı vardı buna. Yani Velkoz en çok oynadığım main karakterimdi. Şimdi Karahasat geldi. Kara Hasat'ın arkadaşlar yeni özelliği %50 canın altında olan adamlara arkadaşlar hasar attığınızda Karahasat yükü biriktiriyorsunuz. Ve %50 canın altında olduğunda Karahasat hasarı patlıyor. Yani sizin biriktirmiş olduğunuz hasarı o şekilde patlatıyorsunuz. <clears throat> Bu da AP karakterlerin de Karahasat alabilmesine neden oldu arkadaşlar. Yani zaten %50 canın altında her türlü indiriyorsunuz rakibi. Bir tane daha vurduktan sonra yükü alıyorsunuz ve Kara Hasat'ı patlatıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Velkoz'da ilk olarak W açmamın nedeni karşımdaki karakter mesela Orianna, tamam mı? Orianna koridoru hızlı bir şekilde iten bir karakter değil Velkoz'a oranla. Çok fazla farm kaçırdım. Farm olayını halletmem lazım. Şimdi bu adam seri bir şekilde koridoru itemediği için arkadaşlar orada ölecek ki. Hadi lan. Smite mi attı acaba? Aynen smite atmış. O da mı ölmedi? Neyse sağlık olsun. Evet arkadaşlar mesela az önce %50 canın altında bir hedefe vurduğumuz için bir tane karahasat yükü <coughs> aldık. Yanlış hatırlamıyorsam her yük 8 AD veya AP veriyordu. Öyle hatırlıyorum ama bu level'a göre değişebilir arkadaşlar. Şimdi Velkoz arkadaşlar takım savaşlarında çok fazla iş yapabilen, wave clear olan bir karakter. İyi oynadığınız zaman, yani güzel pozisyon aldığınız zaman savaşlarda yok edebilirsiniz Velkoz'da. Tek kötü yanı çok fazla counter'ının olması arkadaşlar. Hani karakter çok hantal bir karakter. Mobilitesi olmayan bir karakter. Bu yüzden assassinlerin çoğu Velkoz'u counter'lıyor. Hani counter'lamanın bir seviyesi olur normalde. Ama Velkoz'da genelde öyle olmuyor. Mesela karşınıza bir Fizz geldiğinde Fizz çok kötü oynasa bile sizi rahat bir şekilde alabiliyor birebirlerde. Aynı şekilde Zed ve Katarina da öyle. Ama siz Velkoz'u güzel oynarsanız böyle mesela ben çok fazla counter matchup kazanıyorum. Hani Katarina olsun, Fizz olsun. Kazanmanız imkansız gibi bir şey Fizz matchup'ını.
Ama öyle bir an oluyor ki arkadaşlar adam yanlış bir şey yapıyor. Velkoz'un da hasarı çok yüksek. O hasarla beraber direkt öldürebiliyorsunuz. Koridor aşamasında şöyle sağdan soldan arkadaşlar Q atmanızı öneririm. Q'ya bir kere daha bastığınız zaman Q patlıyor, iki tarafa doğru ayrılıyor. Bu Q'yu daha ileri atmanızı da sağlıyor. Hem de arkadaşlar adamın beklemediği bir yerden patlattığınız için Q'yu dodge'layamıyor, Q'yu yiyor. Bu adam level'da benim önüme geçti. Arkadaşlar şu adamın üzerinde gördüğünüz şey Velkoz'un pasifi. Velkoz yetenek tutturduğunda rakibe üzerinde şu zımbırtı, sarı zımbırtı beliriyor. Benim kostümümden dolayı sarı bu. Onu 3 yaptığınızda arkadaşlar gerçek hasar patlıyor. Adamın üzerinde 7 saniye boyunca duruyor o sarı işaret. Eğer adama düz vuruş atarsanız sarı işaret steklenmiyor ama artı 7 saniye daha üzerinde durmaya devam ediyor. Yani adamın üzerinde 2 yük varken adama düz vuruş atarsanız 7 saniyede kazanmış olursunuz. 2 yüklü o adam o şekilde durmaya devam eder. Bu da çok önemli. Mesela bazı durumlarda mananız olmuyor. Adamın üzerinden pasif gitmesin diye bekliyorsunuz arkadaşlar. Adama düz vuruş atıyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar mesela az önce bu da tecrübeyle alakalı. Orada mesela W yeteneğim vardı. W yeteneğimi ben kullanmadım. Çünkü Orianna'nın flash'ı var, tamam mı? Ben W yeteneğini attığım an o adam flash atıp oradan çıkabilirdi. O yüzden ben bekledim. Q ile W'yi aynı anda attım ve adamın dibine girdim. Adamın dibine girdiğim için ve aynı anda attığım için adam o yeteneklere tepki gösterip flash atamadı. Direkt adamın üzerinde pasifim patladı orada. Arkadaşlar 6 olduk. Ultisi çok önemli Char'ın. Şimdi siz rakibin üzerinde gerçek hasar, yani şu pasifi patlattığınız zaman arkadaşlar ultiniz daha fazla vuruyor. Ultinizin öyle bir özelliği var. Ama adamın üzerine hiç pasif atmadan ulti attığınızda da ultiniz adamın üzerinde pasif biriktirerek bir kere pasif patlatabiliyor. Yani 3 yük biriktirebiliyor. Bir de şunu alalım. Şimdi her zaman ilk eşyamız Luden arkadaşlar. Luden'le hem cooldown eksikliğimizi karşılıyoruz. Hem de <coughs> mana sorunumuzu çözüyoruz. Bazı arkadaşlar baş melek alınır mı diye soruyor bana sürekli. Baş meleğe gerek yok arkadaşlar. Baş melek hani daha geç açılan bir eşya. Hani bir de Velkoz'da o kadar mana sorunu olmuyor. Velkoz'un Q yeteneği arkadaşlar, minyonlara last attığınız zaman size mana bedelinin yarısını geri kazandırıyor. 3 tane farm kestiğinizde fazladan mana alabiliyorsunuz yerden. Ki Q ile 3 tane şey kesebiliyorsunuz. Girip kesebiliyorsunuz.
İnşallah ölmez o ultisine. Ya ama sen kaşınıyorsun ya. En azından karahasat yükü aldım bundan da ya. Hop. Q'ye bir daha basıyoruz. Q'yu patlatıyoruz arkadaşlar. Ve adam dodge'layamıyor. Mükemmel bir özellik ya. Gerçekten Vel'Koz'un Q'sunu çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar durumumuz gayet iyi gidiyor. 2-0-1. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan? Adamlar psycho çıktı. Gel de seni bir keseyim ben, gel. Hadi bakayım. Gel bakayım sen de. Bu adam bana hook atacak. Ne, kesemedik. Olsun. Ultimiz geldiği zaman Orianna'ya bir daha deneyebiliriz. Güzel. Daha base atmadık. Adamı bir daha kestik. Orianna'nın durumu şu an çok kötü. Ne? Bu arada arkadaşlar Gold Elo'sunda çekiyorum videoyu. Onu da söyleyeyim. Ne yapmış bizim bot lane? 2'de 2 güzel. Tam gösterdim, adam double attı ya. <coughs> Şuradan bir de ayakkabımızı alalım. Bir tane de pot. Ya da pot yerine görüş alalım. Arkadaşlar görüş önemli. Şu kontrol totemini mutlaka almanız gerekiyor. Eğer eşya yeriniz ve paranız varsa mutlaka bir tane kontrol totemini alın, öyle çıkın base'den. Görüş üstünlüğü çok avantaj arkadaşlar. Hani mesela ormancının nerede olduğunu görürseniz gank yemezsiniz. Hani takımınızdakiler de gank yemez. Mesela mid lane tarafında gözüken bir ormancı. Bak şu an gördük onu. Yani şu an top mid arasında bizim bot lane rahat oynayabilir. Gelirse ya bana ya da top'a geçecek. Mesela bunu biliyoruz görüş sayesinde.
Şimdi bu adam bana ulti deneyebilir arkadaşlar. Bana ulti attıktan sonra kenardan direkt Lee Sin çıkabilir. O yüzden dikkat etmem lazım benim biraz. Lee Sin tapa gitmiş. Tamam, şu an ben de rahatım. Bakın bu adam mesela onu kesmeye çalışırken ben bunu öldürebilirim. Gelsin de. Heh, geldi. Şimdi arkadaşlar bu adamı tek atabilirim ben. Q'yu tutturmam gerekiyor. Q'dan sonra W, E tutturmak kolay oluyor zaten. Bunun ne işi var burada ya? Öldüm galiba. Oğlum ne yapıyorsunuz midde bu kadar kişi? Herifler psycho gibi mid'e koşuyor ya. Kindred de gelecekler midden çık yazmış. Ulan öldüm zaten. Bizim bot lane de kasmış ama ya. Baksana abi Twitch'e. Onu da kesti. Bunu da keserler ki. Lulu hiçbir şey yapmadı. Lulu keşke bir şey yapaydı orada ya. Arkadaşlar şimdi en son Lee Sin'i alt tarafta gördük. Orianna base'de. Lee Sin bana aşağıdan gank atabilir. Ama Lee Sin arkadaşlar Velkoz'u tutamaz. O geldiği gibi benden tek yer büyük ihtimalle. O yüzden korkmuyorum Lee Sin'den. Orianna da zaten base'den daha yeni çıktı. Onun gelmesine de bayağı bir zaman var. Orada beni kickleyecek diye arkadaşlar ulti atamadım ilkten. Riven'in gelmesi beni bayağı rahatlattı. Oo Lulu. Kalkan ataydım. Beyler Luden bitti. O yüzden base atıyorum. Biraz daha geri çıkayım da. Luden bittikten sonra zaten arkadaşlar çok güzel bir hasar atmaya başlıyorsunuz. Daha bir eşyayla. Böyle 3 eşya 4 eşya olduğunuzda arkadaşlar AD carry'e 3 yetenekle tek atabiliyorsunuz şu üçüyle. AD carry'nin durumu çok iyi değilse. Hani bazen çok kasmış oluyorlar.
Yukarıdaki adam yardım istiyor. Bakalım bir durumuna. 1-2 50 farm. Adam farm yapamamış. Ben ona bir yardım ederim ya. Karşısındaki çocuk da birebir için çok güçlü bir pick yapmış. Şimdi bana yazık orada harbiden ya.
Sanırım yaratık kendisini doyuran birine sesleniyor.
Güzel. Temiz kill abi. Bu arada arkadaşlar normal bir Orianna ilk aşamalarda güzel oynarsa, agresif oynarsa Vel'Koz'u ilk aşamalar için ezebiliyor. Ama sonrasında hani Velkoz mesafeden kazanıyor. Yani benim sevdiğim matchup'lardan bu Orianna Velkoz matchup'ı. Hani Vel'Koz'un rahat ettiği bir matchup. Özellikle erken aşamada Orianna bir şey yapmıyorsa.
Melekler kesin.
8'de karahasat yükümüz varmış. Güzel. Dakikaya göre gayet iyi karahasat yükü kasmışım arkadaşlar. Geliyorum abi oraya. Ya geliyorum işte, daha ne diyeyim, geliyorum. Bize doğru, bana doğru bir şey kaçsa, kaç bir şey yap. Niye dümdüz koşuyorsun? Ben bunları keseceğim ama nasıl keseceğim onu düşünüyorum. Değil mi? Biri gitti. Öh. Öh. Harbi öh. Ne vurdu lan o öyle bana? <coughs> Ben orada Blitzcrank'e ulti atmamalıydım arkadaşlar. Blitzcrank'in öleceğinden emin olamadım orada. Hani pasifi var ya, kalkan pasifi. Ondan dolayı arkadaşlar ultimi kullandım, orası hatalı oldu. Ultimi atmasam oradan geri doğru giderek kayıtlayabilirdim de Aloy'u. Velkoz öyle bir karakter ki arkadaşlar, yetenek yani skill'leri çok çabuk geliyor. Cooldown'ları düşük. W'sunda da iki tane zaten iki kere atabiliyorsunuz W'sunu. İki stack oluyor. Sürekli yetenek atmanızı sağlıyor bu. Bu da arkadaşlar sizi kovaladıklarında çok rahat kayıtlamanızı sağlıyor. Kindred güzel oynadı bu arada. Ama yetmedi.
İnsanoğlu, ilkel, pis.
Abi oyunda sürekli savaş dönüyor ya.
Keşke ondan bir karahasat yükü alsaydım. Bize sorun çıkartacak tek adam bu. Onu da tekleriz zaten Twitch'le beraber. Oo, Twitch bitirdi oyunu ya.
Omurgalı varlıklar.
Videoyu ben mi çekiyorum, Twitch mi çekiyor belli değil arkadaş.
Burada ışık çok yorucu. Sağ çıkan olmadı.
Ben bunları oynarım. Devam edebilirim yani bu ikisine. Bu ikisi sorun değil benim için. Ama arkadan alayı falan gelirse o sorun olabilir. Şimdi arkadaşlar mesela bakıyorum karşı takıma. Bana böyle birden yönelebilecek Blitzcrank var, Lee Sin var. Lee Sin'i bir şekilde dodge'luyorum. Blitzcrank hani bana sorun yaratabiliyor. Baya kolay bir maç yani bu Velkoz için. Alayım mesela arkadaşlar. Arkadan falan çıkmalı ki beni yakalayabilsin. Zor yani Aloy'un beni yakalaması. Karşı takımın bana fokus atması zor. Direkt öyle diyeyim. Beyler ikinci eşyamız Morello.
Çığlıklarının tizliğinden kelimelerim kolayca anlaşılıyor.
Ve Morello'nun maske de alabilirsiniz. Ama Morello iyidir. Bazen ikisini de alıyorum ben bu arada. Çok gereksizdi ya Kindred. Bak bunun mesela dikkat etmesi lazım. Lee Sin'ler arkadaşlar AD kastığında tek atıyor böyle Twitch'e falan, AD carry'e.
Yok.
Bu adam birazcık tank kasmış ama. Abi Twitch de çok vuruyor, ben de çok vuruyorum. Hadi Twitch lan. E'si yoktu herhalde çocuğun. Oo tapa da gittik şey açtık. Tapa doğru yönelim.
Bilgiyle dolu bir diyar.
Abi Vadi'yi seviyorum ya. Vadi sayesinde oyunları çok daha erken bitirebiliyorsunuz. Adama attığım hasarı gördünüz mü arkadaşlar? Karahasat Power ya.
Varlığıma verdiğim
Adamı zıplattım. O an girebilirdi aslında bize. Hadi canı da az. Oo Riven sen de bir şey yapacaksan biz de göreceğiz ya. Gerçi heal bastı, adamın hakkını yememek lazım. Ne, oyun mu bitti yani? Bizim Kindred de botu yarmış, Lulu da midi yarıyor. Lan birden oyunu bitirdik.
Sana.
Arkadaşlar %50 canın aşağısında olmaları gerekiyor ki. Niye yani? Niye abi? Orada bana o flash'ı attığında ne oldu yani? Yüzde canın aşağısında olmadığında arkadaşlar sizin karahasat hasarınız patlamıyor. Hani o yüzden ilk attığım Q'lar çok vurmuyor da mesela az önce Lee Sin'e %50 canda attığım Q o kadar fazla vurdu. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bence Karahasat gerçekten çok güçlü olmuş. Nerf yiyecek, nerf yemeden kullanmanızı isterim. Yani inşallah bu videoda birilerinin işine yaramıştır arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Güzel de bir oyun oldu bizim için. Hata yapmadık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.